Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Ripple Coin'in önemli bir değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere en son seksen sentte bir direnç lokasyonumuz vardı. Dün itibariyle bir kırılım gerçekleştirdi. Önümüzdeki direnç lokasyonları nelerdir? Yükseliş hangi seyirde olabilir? Yani yüzde kaç yükseliş yapabilir? Bunun hakkında konuşmaya çalışacağız. Analizlerimize geçmeden önce Ripple Coin gibi kripto paraların analizlerini ve haberlerini anlık olarak paylaşıyorum. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve destek olmak isterseniz bir like tuşuna basmanız yeterlidir. Şimdi analizimize geçecek olursak en son Ripple Coin'de bir sert yükselişi gördük ve şuraya bir retest gelmişti arkadaşlar. Yani biz o bölgelerde demiştik ki yetmiş sekiz sent ve yetmiş sentte desteklerimiz var ve burayı takip edenler bilir. Tam anlık olarak yetmiş sentten dönüş sağlamıştı. Yani buradaki direncine retest gerçekleştirdi ve yükselişini gerçekleştirdi. Ve dün itibariyle yani gece üçte bir kapanış oldu ve Ripple Coin buradaki direncini kırdı. Yani burası kritik bir dirençti gerçekten. Çünkü bu direnci aşamadığında Ripple, yani geçen yıl ne zamandı? on sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Yani Ripple son bir yıldır ayı sezonunda olduğu için hep kırk iki otuz sent civarlarında gezdiği için, yani sadece Ripple değil tüm altcoin'lerde ayı sezonu olduğu için en son bu bölgeleri bir yıl önce gördü arkadaşlar. Hatta bir yıldan da fazla Nisan, Mart, Şubat aylarında falan görmüş iki bin yirmi iki yılı içerisinde. Bakın buradaki bölgeyi kıramadıktan sonra Ripple yirmi gün içerisinde arkadaşlar yüzde elli sekize yakın bir yükseliş, pardon düşüş yapmış. Ve bu düşüşün ana sebebi ne? Bakın burada gözüküyor arkadaşlar sebebi aslında. Ya tabii burada Bitcoin gibi faktörler de etkili oldu ama buradaki direncini kıramadı arkadaşlar. Yani seksen sentten öyle bir red yedi ki burada sert bir düşüş gerçekleştirdi. O yüzden buradaki sert düşüşün ana sebebi e, buradaki direncinden red yemesi. Tabii Bitcoin gibi, Bitcoin dominans, Fed faizleri gibi etkiler de olmuştur. Ya şu anki konuma baktığımızda şu an güzel ilerlemekte arkadaşlar. Ya dün güzel bir kapanış yaptı gerçekten Ripple. E, bu yükselişini devam ettirmesi için önümüzdeki direnç bölgesi seksen yedi seksen dokuz aralığı. Biz ona düz doksan sent diyelim arkadaşlar. Eğer doksan sentin üzerinde kapanış yaparsa önümüz bayağı açık diyebilirim. Yani bir dolara yolu olabilir. E çünkü doksan sent de bayağı kritik arkadaşlar. Yani en son e, bu iki bin yirmi iki yılı içerisinde mesela burada ikili bir tepe oluşturmuş gördüğünüz üzere. Yani şöyle bir M harfi oluşturmuş. Bu M harfini oluşturduktan sonra buranın yüksekliği kadar bir düşüş gerçekleştirmiş. O yüzden burada e, satıcılar olacaktır arkadaşlar. Yani doksan sente çok dikkat edin. E, seksen sekiz seksen dokuz sent civarında Ripple'da büyük satışlar gelecektir. Yani bura kırılıyorsa artık Ripple Coin'de boğa gücü ispatlanır diye düşünmekteyim. Tabii bu kırılımı yapması için arkadaşlar e, Bitcoin'in de artık otuz iki bin dolarların üstüne atması gerekiyor. Yani şu zamanlarda bayağı bir sıkışma mevcut. Bitcoin'e de bakalım isterseniz. Şu aralıkta sıkıştı.
Kaç gündür bu sıkışmayı yapıyor? Bir ay olmuş arkadaşlar. Yani bugün itibariyle bir aydır otuz bir bin beş yüz dolar ile yirmi dokuz bin yedi yüz arasında git gel yapmakta. Yani bir aydır bu kırılım olmadı. Bitcoin artık hareketini yapması gerekiyor. Eğer otuz iki binin üstünde günlük kapanışlar görürsek Ripple Coin'de bence bir dolarlar hayal olmayacaktır diye düşünüyorum. E çünkü şunun sebebini de açıklayayım arkadaşlar. Yani Bitcoin yükseldiğinde altcoin'leri de etkileyecektir. Tabi bu söylediğim bir koşul sunarak söylüyorum arkadaşlar. Yani Bitcoin'de otuz iki bin kırılırsa bir dolar hayal olmayacaktır diyorum. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Ama Bitcoin'de aksi bir durum olursa, eğer yirmi dokuz binin altına kırarsa Ripple'da da geri çekilmeler görmek e, mümkün olacaktır. Benim Ripple hakkında analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.